Tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Bu sefer temel dokudan devam ediyoruz. Temel dokuda bitkilerin özellikle yapraklarıyla çok ilişkilendirildiği için karşımıza çok fazla soru çıktı bu taraflardan. Bitkinin farklı görevlerini yerine getirebilmek için özelleşmiş dokulardır kendisi. Parankima, kollenkima ve sklerankima olmak üzere üç kısımda incelenir. Ama biz temel doku için ne demiştik? Bunlar bitkinin özellikle ve özellikle iç organları demiştik. Parankimaya bakalım. Temel dokuyu oluşturan canlı, ince ve esnek çeperli, bol sitoplazmalı bir hücreleridir. Bunların da yaptıkları görevlerine göre özümleme yapıyor. Ne özümlüyor arkadaşlar? Karbondioksit özümlüyor. Dolayısıyla besin sentezliyor. Havalandırma, oksijen karbondioksit alışverişi, iletim. Bunlarla ne yapıyor? Besinlerini ve artık maddelerini iletebiliyor. Depo. Aynı zamanda bunlar ne yapacak abi? Besin, su, mineral depolayabilecekler. E tabii ki de bunların hücrelerini iyice derinlemesine incelediğimizde hangisinin özümlemeye, hangisinin iletime girdiğini çok rahatlıkla göreceğiz. Özümleme parankiması palizat ve sünger parankiması hücrelerinden oluşuyorlar. Bunlar deli gibi kloroplast taşır. Dolayısıyla bunlar fotosentez yapabiliyor. Sünger parankimasında hücreler arası boşluk biraz fazla olduğu için süngere benziyor. Palizat parankiması ise daha sıkıdır. Palizat parankiması hücreleri silindirik şekilde yan yana taşınıyor. Bol kloroplastlı. Sonracıma sünger parankiması ise düzensiz şekilde olarak az kloroplastlı hücreler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu palizat ve sünger parankimasına biz ilerleyen zamanlarda mezofil tabakası olarak bahsedeceğiz. Şimdi iletim parankiması iletim demetlerinin etrafında düzenli dizilmiş kloroplastsız hücrelerdir. İletim demetleriyle diğer dokular arasında madde alışverişi sağlayacak bunlar. Depo parankiması kökte, gövdede, meyvede, tohumda, yaprakta birçok kısmında bulunabiliyor. Biraz önce de dediğimiz gibi besin, pigment, su, atık madde gibi birçok şeyler depolayabiliyor. Havalandırma parankiması ise su ve bataklık bitkilerinde kök ve gövde kısımlarında hava depolayarak bitkinin gaz alışverişinde önemli bir görevi var. Bu parankimalar arasında bizim bilmemiz gereken olaylar fotosentez yapabilmesi. Hangileri yapıyordu bunlarda da? Palizat ve sünger parankiması. Özellikle bu ikisi fotosentezi yapan dokular. Dolayısıyla her bitkinin dokusu fotosentez yapmıyor. Sonracığıma buradaki parankima hücreleri hormonlar etkisiyle özellikle etilen, sitokinin ve oksinle birlikte bunlar farklılaşıyor. Sekonder meristemi oluşturuyordu.
Önemli olan kısımlar şu anki benim yazdığım yerler arkadaşlar. Peki bunu nasıl sordular? iki bin on sekiz A Y T'de bir bitkide bulunan parankima hücreleri aşağıdaki işlevlerden hangisini gerçekleştiremez? Organik besin sentezi, özümleme parankiması, ihtiyacı olan dokulara oksijen sağlanması, havalandırma parankiması, terlemenin düzenlenmesi, burada bir soru işaretim var. Su ve mineral maddesinin iletimi, iletim parankiması, madde depolanması, depo parankiması ama terlemenin düzenlenmesini sağlayan adamlar stomalar. Bunlar da nereden karşıma çıkacaklar? Örtü dokuda karşıma çıkacaklar. O yüzden cevap Ceyhan olacak. Yani bize anlatıldığı kadar aslında çok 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 da zorlanacak sorular sormuyorlar. Kollenkima ise pek doku, genç gövde, çiçek sapı, yaprak sapı gibi yerlerde bulunabiliyorlar. Ve yaprağın bu orta kısımlarındaki damarlarında, sürgünlerin genç kısımlarında mekanik desteklik sağlayan canlı doku hücreleridir. Bunların hücre çeperleri parankimalara göre daha kalın ve dayanıklıdır. Hücre çeperinde selülozun yanı sıra burada lignin birikebiliyor yine. Ama süberin birikiyor, pardon. Esneme özelliği sağlayabiliyorlar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir tane bitkiyi aldınız abi. Siz koparmaya çalışıyorsunuz dalından ama gövde kısmı kopuyor da yanda böyle yeşil bir kısmı var ya, bir türlü kopmuyor. Ne yapıyorsunuz abi siz onu böyle çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. Ondan sonra koparmaya çalışıyorsunuz. İşte bitkiye bu şekilde desteklik sağlıyor. Abi bu kollenkimaların en önemli güzelliklerinden birisi de işte bunlar bükülme, ezilmeye karşı dayanıklılık sağlıyor. Karşı dayanıklılık sağlar. Bunlar da bulundukları yere göre levha kollenkiması ve koşa, köşe kollenkiması olarak ikiye ayrılabiliyor. Sklerankima bitkiye sertlik veren, destekli ölü, desteklik sağlayan ölü hücrelerdir. İlk oluştuklarında canlıydı ama selülozun yanı sıra lignin birikiyor. Lignin bu tarafta biriktiği için madde alışverişini kısıtlıyor ve madde alışverişi durduğu için de bir süre sonra ölüyor. Bunların esneme bükülme özellikleri yok. Hücredeki şekillerine göre ya lif şeklinde ya da taş şeklinde bulunabiliyor. Mesela sarımsakta, ketende, kenevirde bunlar lif şeklinde bulunuyorlar. Özellikle bunu eskiler kabak liflerinde yaparmış. Büyük kabağı alırlar, kuruturlar, lifleri ortaya çıkarlar ve bunu banyo lifi olarak kullanırlar.
Taş hücreleri ise ceviz, badem, fındık gibi tohumların kabuğunda ama kayısı, erik gibi meyvelerin çekirdeğinde, ayva, armut gibi meyvelerin de etli kısımlarında bulunur ki o yapılara sertlik kazandırsın. Böylelikle temel dokuyu da halledip iletim dokuya doğru geliyoruz. Şimdi topraktan aldığım suyu ve minerali yapraklara taşıyacağım. Yapraklarda oluşturduğum besini de kök hücrelerine doğru taşımam gerekiyor. İletim doku ksilem ve floem olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ksilem ve floem kök, gövde ve yapraklarda iletim demeti şeklinde bulunabiliyorlar. Peki bunlar nasıl oluşuyorlar? Abi ksilem alınan su ve mineralleri gövde ve yapraklara taşır. Yapısına bakıyorsunuz. Ksilem sklerenkiması, ksilem parankiması, trake ve trakeitlerden oluşuyorlar. Bunlar ilk başlarda üst üste binmiş meristem hücreleriydi. Sonra bunların sitoplazma ve çekirdeklerinin kaybolmasına başlıyorlar. O da nasıl oluyor biliyor musunuz? Bu hücrelerin içlerine lignin birikiyor. Lignin biriktikten sonra abi çeperler kalınlaşıyor. Abi ne yapıyor? Madde alışverişi gidiyor, ölüyorlar. Öldükten sonra çeperleri birbirleri arasında eriyorlar ve en son durumda abi ortası boşluk bir boru oluşmaya başlıyor. Ksilemde su ve minerallerin taşınması sırasında herhangi bir şekilde A T P harcanmaz. Çünkü A T P'nin harcanabilmesi için canlı olması gerekiyor ama ksilem cansız. Canlı hücrelerle kıyaslandığında taşıma hızlıdır. Trake ve trakeitlerin yapısı birbirinden farklı olup trake kısa ve geniş çaplı deliklerdir. Trakeitler ise yanal geçitler bulunuyorlar bunlarda. Trakeitlere ince, uzun, uçları kapalı hücre şeklinde bulunuyorlar. O zaman abi ksilemle ilgili bilecek olduğumuz olay su ve mineral taşır. Taşıma nasıldır? Hızlıdır. Taşıma tek yönlüdür bunda. Nereden nereye doğru biliyor musunuz? Kökten yaprağa doğru. Çünkü suyu zaten kökten alacak bu hücre. Sonra buradaki hücrelerimiz ölüydi. Peki soruları nasıl gelmiş? Kökler tarafından alınan su ve minerallerin gövdeye ve yapraklara uzun mesafeli taşınmasında görev alan iletim dokusunu oluşturan hücrelerle ilgili hangisi doğrudur? Olgunlaştıklarında çekirdek ve sitoplazmasını şurada anlattığım gibi kaybediyorlardı. Bölünme yetenekleri zamanla artar. Arkadaş bu doku ölü ki ölü olduğu için bölünemez.
Hücrelerin uç uça gelen bölümlerinde su geçişine izin veren geçitler bulunur. Dikkat edin. Hücrelerin böyle uç uça doğru geçen kısımları vardı ya, burada yanal geçitler var. Buradan yukarıya ve yan taraflara doğru suyun geçmesini sağlayan birimler vardır. Ve cevap bir ve üçtür. Gördüğünüz gibi bir iki bin on sekizde bir iki bin on dokuzda çıktı. Sonra işte Covid zamanı geldi, sorulmadı. Ee, sürekli değişiyor arkadaşlar bitkinin sorulup sorulmayacağı maalesef. Floem, oluşan fotosentez ürünlerinin köklere, köklerde üretilen azotlu organik bileşiklerin de yaprağa doğru çift yönlü taşınmasını sağlıyor. O zaman kısacası biz bu olaylara bakalım. Floem. Ne taşıyacak bunlar? Organik madde taşıyacak. Bunların floem parankiması kalburlu borular ve arkadaş hücrelerinden oluşuyorlar. Bunlar arkadaşlar organik madde taşıyordu. Şimdi buradaki taşıma çift yönlü olduğu için taşıma burada yavaştır. Şimdi bu üst üste dizilmiş kalburlu borular hücrenin enine çeperlerinin yer yer eriyerek bir yapıya dönüşüyorlar. Bunlara da zaten hani plak ara anlamında veriyoruz da geçiş plakları, ara plakları denilebiliyorlardı. Ama biz buna kalburlu plak desek daha mantıklı olacak. Bunun oluşma olayı da şu. Bu meristemler oluşurken arkadaşlar hani sitoplazması eşit bölünmüyor. Eşit bölünmediği için bunun bir kısmı geçitlere, böyledeki ara çeperlere, kalburlu borulara yol açıyorlar. Bir kısmı da arkadaş şurada canlı bir şekilde bulunuyor. Yani buradaki geçişte enerji ihtiyacı varsa arkadaş hücresi A T P sağlıyor. Kalburlu boru hücreleri canlı ancak çekirdekleri yok. Kalburlu hücrelerin yanında bulunan arkadaşları hücreleri ise giriş çıkışları kontrol ediyor. Bu arkadaş hücresinde çok sayıda mitokondri var. Çok sayıda endoplazmik retikulum var. Neden? Kalburlu boruya maddenin geçişini kolaylaştırmak için. Arkadaş hücreleri ile kalburlu boru arasındaki geçişlerini sağlayan neler bulunuyormuş arkadaşlar? Kalburlu borular bulunuyormuş. Kalburlu borularda madde taşınması ksilemdeki madde taşınmasına göre daha yavaştır. Çünkü buradaki geçit sayısı yani delik sayısı biraz fazla olduğu için geçerken o olayı yavaşlatıyor. Örtü doku, koruyucu doku ise abi önemli görevleri neler? Su kaybını azaltacak, zararlı mikroorganizmaları ve toksik maddelerin girişini engelleyecek. Aynı bizdeki deri gibi. Gaz alışverişini sağlayacaklar. Bunlarda akciğer yok. Dolayısıyla özellikle buradan farklılaşacak olan stoma ile birlikte örtü doku gaz alışverişlerinde kolaylaştıracağını söyleyebiliyoruz. Epidermis ve peridermis olarak da iki şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar bunları.
Epidermis hücreleri canlı, büyük kofullu ama kloroplastsız. Kloroplast olmadığı için fotosentez yoktur. Hücreler arası boşlukları olmayan, genellikle tek sıra halinde dizilmiş hücrelerden oluşur. Bizdeki epidermis çoktan oluşuyordu. Otsu bitkilerin tüm yüzeyi epidermis ile kaplıyken odunsu bitkilerin genç sürgünlerinde ve yaprakların dış yüzeyi epidermisle kaplıdır. Epidermisin hücrelerinin dışa bakan çeperleri kalındır. Hiç ihtiyacınız yok buna. Epidermis hücreleri dışa doğru mumsu bir salgı üretir ve bu salgıyla birlikte de kütikula tabakası oluşur. Kütikula tabakası ise bitkilerin su kaybını azaltır. Fazla ışığı yansıtarak yaprağın aşırı ısınmasını engeller. Kütikula tabakası kurak ortamlarda kalın, sahip olduğu suyu kaybetmemesi için, nemli ortamlarda ise incedir arkadaşlar. Burada da ne kadar çok su kaybederse topraktan o kadar su çekecek. Epidermisten farklılaşan yapılar stoma, hidatotlar ve tüylerdir arkadaşlar. Bunların da hepsini tek tek göreceğiz. Şimdi üst epidermis, alt epidermis. Buradan farklılaşan stomalarımız var. Mezofil tabakası parankimalardan oluşuyordu. Palizat ve sünger parankiması. Yaprağın ortasında bir iletim demeti var. Üstte ksilem, altta floemler. Bunları çevreleyen yapı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki yapı iletim parankiması. Yani burada üretilmiş olan besini iletim parankimasına, iletim parankiması da floeme verir. Kökten gelen su önce iletim parankimasını, oradan palizat ve sünger parankimasına verilir diyoruz. Stomalar bitkinin yaprak ve genç gövde epidermisinde bulunur. Bitkinin gaz alışverişini sağlar ve suyun buhar olarak atılmasını sağlıyor. Bunların iç çeperleri dış çeperlerine göre daha kalın olup açılıp kapanabiliyorlardı. Stoma hücreleri kloroplast taşıdığı için fotosentez yapar. Kurak ortam bitkilerinde stoma az sayıda ve genellikle yaprağın alt yüzeyinde bulunurken nemli ortamlarda stoma çok sayıda ve yaprağın her iki yüzeyinde de bulunuyor. Su bitkilerinde ise yaprağın üst kısmında bulunuyor. O zaman bizim için önemli olan kısmı açılıp kapanması, gaz alışverişini sağlaması ve bunu buhar şeklinde atmosfere vermesi. Hidatot ise yaprak kenarlarının ucunda bulunur. Bunlar açılıp kapanma özellikleri yok. Ksilemle bağlantılıdır. Neden? Suyu çünkü damlacık şeklinde atacaklar bunlar. Bitki terleyemiyor. Bitki terleyemediğinde ne oluyor arkadaşlar? Fazla suyu atması gerekiyor. Bunu da damlacık halinde atıyor. Bunu Antalya'da çok gördük. Özellikle Ekim, Kasım, Aralık aylarında. Yağmur yok ama bir çıkıyorsunuz dışarısı arkadaşlar nemli. Yani ortamda su var ama yağmur yağmadı. İşte bitkiler arkadaşlar bunları damlama yoluyla attılar ve her yere yayıldılar.
Tüylerin ise birden fazla yapısı var. Tüyler tek veya çok hücreli olabilir. Bunlar epidermisin dışarıya doğru farklılaşmasıyla oluşurlar. Örtü tüyü, tüyü bitkinin aşırı ısınmasından, dolayısıyla fazla su kaybından koruyor. Savunma tüyü ısırgan otunda bulunduğu gibi hayvanlara karşı savunma sağlıyor. Sarmaşıktaki bulunan tırmanıcı tüyler bitkinin belli bir yüzeye tutunmasını sağlar. Suda suda çözülmüş maddelerin alınmasını sağlar emme tüyleri. Özellikle nerede bulunuyor? Kökte bulunuyor. Salgı tüyleri ise bitkinin aromatik kimyasallar salgılamasını ve tozlaşmasını sağlıyor. Yani bitkinin kendine özgü kokusunun oluşmasını sağlıyor. Isırgan otlarının savunma tüylerini görebiliyorsunuz bu tarafta. Bunlar bizde en fazla kaşıntıya sebep olurken hayvanlarda yakıcı etkisini gösterebiliyor. Salgı tüyleri fesleğenin o güzel kokusunun oluşmasını sağlayan aromaların sentezlenip böyle suyun içerisinde salgılandığı ya da buhar şeklinde havaya verildiği yapılardır arkadaşlar. Emergensler ise dikenler hayvanlara karşı savunmayı sağlıyor. Emergensin yapısına epidermis hücrelerinin yanı sıra parankima hücreleri, hatta iletim doku elemanları da bulunabilir. Sert bir yapı bulunduğu için bunların teması hayvanda ve insanda can acımasına yol açtığını biliyoruz. Peridermis ise bitkilerde, odunsu bitkilerde bulunan periderm enine kalınlaşma nedeniyle parçalanan epidermisin yerini alıyordu. Biz sekonder meristemi anlatırken bunlardan bahsetmiştik. Kök ve gövdeyi saran periderm bitkiyi sıcak, soğuk ve dış etkenlerden koruyor. Mantar kambiyumu ve mantar dokudan oluşuyorlardı. Bu mantar doku hücrelerinde biriken süberin suya geçirimsiz bir tabaka oluşuyordu ve bunun ölmesine sebep oluyordu. Bitki yaşlandıkça periderm tabakası kalınlaşır. Burada lentiseller bulunur. Lentiseller de geniş bir yüzeyde yayılmasını sağlıyorlar arkadaşlar. Buradaki lentiselin önemli özelliği bunlar her zaman açık. Abi bunlar gaz alışverişini sağlıyorlar gövde kısmında. Ama stomadaki gibi açılıp kapanamıyor ve fotosentez yapamıyor arkadaşlar bunlar. Burada görebildiğimiz gibi bitkinin gövdesinde vasküler kambiyum bunların enine kalınlaşmasında çok büyük görev oynuyorlardı. Epidermisimiz parçalandı. Parçalanan epidermisin yerine hemen mantar kambiyumu mantar doku salgıladı. Salgılanan mantar dokunun üzerine de süberinler gelip bunları ne yaptı abi? Sertleştirdi, kalınlaştırdı. Madde giriş çıkışını engelledi. Dolayısıyla bunlar kalınlaşaraktan bize peridermis oluşturdular. Ve bir ağacın gövdesine baktığınızda arkadaşlar böyle yarıklar görüyorsanız bunlar lentiseller.
Bunların arkadaşlar mikroskobik görüntüsüne bakıyorsunuz. Şuradaki açıklık çok rahat bir şekilde görülüyor. Dolayısıyla buradaki açıklıktan gaz alışverişi yapılabiliyor diyoruz ve bitkisel dokuları bitiriyoruz arkadaşlar. Öteki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.